Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Elif VKX'de, yani Elif Nur.
Ben yine ağlıyorum.
Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynamıyoruz.
<laughs> Evet.
Süper Surfers oynuyoruz. Ve
Zehirli jelibon oynuyoruz.
çıkıyor mu? Bak şimdi burada arkadaşlar. Şimdi zehirli jelibon oynayacağız da gözükmüyor, gözükmüyor. Bunu içeride oynamamız gerekiyor.
Aynen. Gözünü kapat Elif. Ben seçiyorum.
Dur şuraya koyalım ilk önce. Şuraya koyalım be.
Aynen. Ay.
Yok düşmez o, merak etme.
Tamam.
Elin gözüküyor şu anda.
Oğlum.
Aç.
Tamam.
Gel be, gözümü kapattım.
Benim zehirim bu. Tamam, seçtim.
Benim zehirim.
Seçtin mi?
Seçtim. Dur.
Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam.
Güvende. Az olduğuna bakmayın bu arada.
Evet.
Güvende miyim?
Güvenle.
Hı.
Kesin bu zehirli ya.
Güvende.
Aa. Zehirli. <laughs> Bu da senin zehrin. <laughs> Hayır, top sektirmece.
Ben kendiminkini yedim az önce.
Aa. Yo.
Görüşürüz arkadaşlar ben.
Aa. İkimiz de birbirimizinkini seçtik.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza like abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bunlarız. <laughs> Like.
Like, like, like.